Amına kodum, hani dertliydin?
Evet arkadaşlar, YouTuber'ların hesaplarını dızladığımız, ay pardon incelediğimiz seriye hoş geldiniz. Bugün bir tane e, zengin bir YouTuber buldum. Osman gibi değil kardeşim, bu klipçi değil, direkt direkt şey yani. Osman, özledim lan seni Osman.
Gel buraya gel.
Bugün yanımda hem lise arkadaşım hem böyle e, samimi olduğum bir arkadaşım. Böyle bak burnunu çekiyor arkadan da kardeşim. Bu dız serisinin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu pezevengin de ayarları maşallah her şey yüksekte, bilgisayarım dayanmıyor. Şu an ıkınıyor bilgisayarım ya, bak bak. Videoda drop girerse sorumlusu bu pezevenk. Evet Sedat, hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Ya şu an kaptanın videosunda mıyım ya?
Evet yani şu an konuk oldun. Ee, ne düşünüyorsun kardeşim? Ee...
Bir ara demişlerdi ki sen ancak konuk alırsın, konuk olmazsın demişlerdi. Buradan onlara selam yolluyorum.
<laughs>
Ben Sedat Uygaç. <laughs>
Kardeşim bugün dedim ki senin bir hesabı dızlayalım, ne yatırdın ne ettin, tabi C S'den yediğin paraları getirdin buraya yapıştırdın lan sen var ya. Burada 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 bir Tofaş parası var şimdi, yo burada kirli çamaşırları çıkarırım, burada kirli donları sereceğiz buraya.
Oğlum onu ne söylüyorsun? <laughs> Bak baba vallahi bak hani böyle bir yıl önce falan harbi bir Tofaş parası vardı da şimdi tekerleğini bile alamayız amına, öyle söyleyeyim yani.
<laughs> Harbiden oğlum ya. Oğlum sus sus, çaktırma bizi, içeri içeri alırlar ama. Bizim Sedat'la arkadaşlığımız YouTube'dan başlamadı kardeşim. Biz liseden beri e, şeyiz böyle.
Reels.
Aynen, real life yeah man.
Kanka şey şey benim yıllarda seni falan görüyor bazen izleyiciler.
He. He.
Ananı mu? Özkan abi lan bu falan.
<laughs>
<laughs> Lise arkadaşıyız ama.
Kardeşim beni gerçekten YouTube'a teşvik eden adamlardan birisidir Sedat. Ee, onun sayesinde böyle YouTube'a girdim.
Canını yerim canını.
Ben normalde ulan bu böyle gidiyordu kantine inerken diyordu ki kanka diyor sen de girsene işte bin abone, kaç bin abonen vardı, bin mi iki bin mi?
Lan.
O zamanlar diyordu işte.
Ya ben sen de pezevenk vardı bir on bin falan, on on bin vardı.
He. Öbürü ne oğlum, bin, bin abone özel videonu çektim lan senin piç.
Ha oğlum orası ikideydi. <laughs> Harbiden ben.
<laughs>
Ya bu arada videoya hoş geldiniz, değişik adamın değişik ailesi. <laughs>
Neyse yani bizim tanışıklığımız liseden beri kaç yıl oldu kanka? Bizi lise ikiden beri beş altı yıl oldu mu?
Kanka biz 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 mezun olalı dört yıl oldu mu?
beş yıl oldu mu?
üç dört yıl olmuştur. üç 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 yılla birlikte lise okuduk, altı.
Olmuştur ya.
iki sene de mesai var desek birlikte YouTube'da falan.
Aynen.
Tamam, on yıla dayanacağız biz.
Va oo oğlum bir, bir çocuğumuz olsa şu an amına koyayım ilkokuldaydı.
Aa, beyler beş yıl sonra evlenme teklifi geliyor.
Ee, ah be abi.
Olmasın mı? Ya, ha?
Yok kardeşim.
Olmasın mı?
Şşş.
Yani o onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim. Onu unut. Anladın mı?
Neyse kardeşim, senin şu an hesaba girdim. Bakıyorum bayağı tuzlu bir hesap. Burada Yoru'nun kelebeğini görüyorum. Burada Arcane Şerif'i görüyorum.
Baba.
Dizmişsin yani ha bak.
Hangi...
Neyse kardeşim bakıyorum şöyle bir operatörüne giriyorum. Ejder seçmişsin yani. Yani zevkli bir adamsın ama bu bıçak e, ne bileyim. Oğlum oğlum böyle bırak bu gay gay işleri bak.
Yani şöyle şimdi.
Ben bir şey demiyorum ya. Bu ne oğlum ya?
<laughs> Abi operatör bak şey de var hani yağmacı var, Ion var. Bak bak İngilizce mi konuşuyor bak, normalde Ion derdim, anladın mı?
Eee Ion da var. Eee tabii canım.
Ion da var. Ama bir sor, Radianit var mı? Yok.
<laughs> No, parayı parayı V P'ye yatırdın.
Yok. Fakir adam. Çok var.
Radyanit yok kardeşim.
He.
Delikanlı gibi sen bu hesaba ne kadar yatırdın? Hadi söyle. Delikanlı gibi.
Senin için direkt şeyine şeyine bakayım bak. Tam net fiyatına bakayım mı?
Hadi bak hadi. Tam net fiyat. Hadi bak.
Yazıyor çünkü internet hesabı.
Bana bak kanka, üç tane Battle Pass var. elli bin abonem var. Bir de sana yani ben bir şey demiyorum ya. elli bin abonesi olanın üç tane Battle Pass'i var yani.
Sensizlik yarimiyordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Onun mı?
Ne oldu? Ha, söyle söyle. Ha, sayın sayın Sedat.
Ha, şey, hani seyredesek mi ya?
<laughs> Evet, bekliyoruz.
Şurada bir, bir tane daha dokuz olsa harbi güzel olmuş kanka. dokuz bin yüz doksan dokuz lira seksen yedi kuruş.
Yani mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Ciddi misin? <laughs>
Vallahi bu en son yedi bindi, bu ne ara dokuz bin oldu bu? <laughs> Atayım mı ses?
Kardeşim don değiştirir gibi skin değiştiriyor ya maşallah.
Ya kanka zaten oyunun en pahalı hesabı hesaplandığına göre on üç bin lira.
<laughs> Vay be.
Bir üç bin eksiğim var.
Ciddi olamam. <laughs>
Şimdiden çıkardım parayı bir bana yollarsan hani geri kalan skinleri de alırsak.
Kardeşim söyleme oğlum ya benim benim benim, benim maliyeti niye sen söylüyorsun kardeşim?
<laughs>
<laughs> Bizimki su yemeye gidiyor kardeşim.
Vay Allah.
Ben ev geçindiriyorum burada bak. Oy amına koyayım.
Attım kanka, bu videoyu koyarsın sen.
Benimkini toplasan iki yüz lira bile etmiyor amına koyayım. <laughs>
Beyler ya şimdi hani oyuna yatırmıyor ama kimlerle yiyor hani diyemeyiz.
Eee oğlum şş, oğlum dur oğlum bozma bizi bey şş, bak.
Biz game Biz gamer adamız, oyundan alırız. C S'deki envanterimizi satarız, yine Valo'ya yatırırız ama bu kim bilir neler yapıyor ben bilmiyorum.
Ee, neyse baba bir şey demiyorum.
Hani
Biz kriminal bir adamız biliyor musun? Neyse kardeşim ufaktan ben senin envanterine giriyorum o zaman. Poligondan çıkıyorum çünkü ayarlarına oyun içi bakacağım. Şöyle envanterine bir girelim. Neler var? Önce bir kariyerine gireyim. Sen ne yapmışsın kardeşim? Sen bu oyunda neler yapmışsın?
kanka yok yok ben bak bu ara harbi kariyerime girme, ben bu ara inanılmaz derecede tiltim. Bakın zaten İstanbul'dan geldik biz, haberin var, haberiniz vardır arkadaşlar.
Aynen.
Hani Özkan'la birlikte falan gitmiştik. Ama İstanbul'dan geldikten sonra ben toparlayamadım be.
Ah be oğlum.
Olmadı be.
Ah be oğlum.
<laughs> Toparlayamadım ya. Hani toparlayamadık, biraz ısınmak lazım oyuna.
Ah. Dobarlanacağız kardeşim, dobarlanacağız.
Aynen, aynen öyle. Aynen.
Ben o zaman şöyle yapıyoruz.
Ama umarım düşmedim.
Yok düşmezsin, sıkıntı yok.
O düşmedim.
Ben hemen oyunun böyle başlarına gidiyor, götürüyorum hemen seni. Kardeşim birinci bölüm birinci kısım.
Merhaba.
Sen bu hesap beta'dan bir hesap mı?
Ha, o.
Değil değil mi bu hesap?
Ha, bu beta hesabı oğlum.
Beta hesabı değil mi? Sen beta'da da oynadın bu oyunu.
Beta hesabı.
Doğrudur.
Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir, bunun şöyle bir hikayesi var. Hani böyle Özkan, Talha bizim ekip Valo oynarken ben C S oynuyordum. Bunlar beni yalnız bırakmıştı. Öyle oyun mu olur amına koyayım demiştim.
Tabii Deagle Blaze'inle oynuyordun kardeşim ya.
Sonra League of Legends'la oynuyordum C S'de.
<laughs> Ev parası.
<laughs> Ondan sonra beni davet ettiler. Dedim hadi bir oynayalım.
Bilir misin? Sen biber kızını bilir misin?
Ama bunlar bir çıktı, ben sabah namazına kadar oynamaya devam ettim falan böyle. Sonra iki ay video atmadım Valo oynamaktan. Lanet bir, <laughs> lanet bir serüvenin içine girmiş oldum.
<laughs> Sedat D J'de aktif Valorant oynuyor. sekiz saat oynamış, on saat.
Bu yayınlar falan açıyorum.
<laughs>
<laughs> yirmi dört saat.
Birinci bölümde ne yapmışsın? yetmiş dokuz galibiyetin var. Ee, Okey.
Ha, onlara mı bakıyorum?
Elmas bir çıkarmışsın. Aynen onlara bakıyorum şu an.
Ha, ha baba.
Birinci bölümde ufaktan böyle tadını almışsın Valorant'ın. İkinci kısmına bakmışsın yüz kırk beş galibiyet.
Eh.
Ee, Elmas iki yapmışsın.
Of.
Stack almışsın ama Elmas ikide.
Hayat, hayatsız dönemlerimiz, hayatsız dönemlerimiz.
Bak Elmas üçe bak, Immo'ya çıkmışsın. Bir koklamışsın Immo'yu.
Bak.
İkinci bölüm birinci kısım. Bak ne diyorsun, bak Immo iki falan yapmış. Galiba bu Immo iki parlıyor marlıyor, ışıklı mışık. İkinci bölüm ikinci kısımda dördüncü çerçeveyi almışsın kanka. Ortalama bir oyun şey yapmışsın.
Yani.
Oo, ikinci bölüm üçüncü kısım bak.
Bir de
Bu hayatsıza geçmişsin hemen kız. Beşinci çerçeveyi almışsın falan.
bir ara bir ara kastık yani.
Sen ne yapmışsın oğlum?
Bak şimdi yalan yok. Ama harbiden hayatsızmışım lan.
Ya, üçüncü bölüm birinci kısımda gene Diamond Stack kalmışsın kanka. Elmas üçe gitmişsin.
Kanka hani erkeklerin de bir depresyon dönemi olur ya.
Değil mi?
Bir dönemde saldım vallahi.
Aynen.
Yani dedim oyun mu oynayacağım falan hani böyle. Sonra yok Sedat sen oynaman lazım dedim.
Evet.
Tekrardan bir kovak hemen hızlı çok seri.
Asılmışsın.
Şu an kendimi şeyde gibi zannediyorum. Röportajda gibi zannediyorum ya. Vallahi ne kadar güzel bir ortam.
Kardeşim üçüncü bölüm üçüncü kısımdayız şu an. Tamam, şu an e, İstanbul'dan geldik oyunu bu şu an. Böyle daha bitirmemişsin.
Evet.
E, altta şeylerin duruyor böyle. Güzel güzel. Şu an koleksiyonuna girdik. Tamam. Koleksiyonda maşallah bütün setleri almışsın. Maşallah. Bismillah. Bakıyoruz şöyle.
Bismillah.
Bıçaklarına girdim direkt bak. En pahalı nedir burada? Bıçaktır. Sahip olana tiki kaldırdım.
Arkadaşlar kanka.
Neyi var?
<laughs> dur, dur şunu söyleyeyim de şimdi beyler gerçekten hani cebimden yine bir para en fazla bin liradır. Diğerinin tamamı C S'de benim harbiden bir ara köpek gibi bıçaklarım vardı C S zamanlarında. Hani Steam'de on bin liralık bıçağımın olduğunu biliyorum. Onları falan satıp tekrar Valo'ya, yani oyundan gelen oyuna gitti. Hani şey, şey demedim.
Aynen öyle. Haydan gelen huya gitti ha.
Heh, aynen öyle, aynen öyle. Yani cebimden çıkarıp vermedim ona. En fazla bin lira vermişimdir cebimden, öyle düşün.
Peki sana bir soru soruyorum. Skin erkeğin makyajı mıdır? Hocam öyle bir şey var mı?
Baba bir aralar şeye inanırdım. Ya, ya skin olacak iş değil, yetenek lazım derdim ama harbi skin oynatıyor kanka. Vallahi oynatıyor.
Oynatıyor değil mi?
Vallahi oynatıyor ya.
Şöyle bu asili çektiğinde böyle bir elinde böyle bir şey oldu mu böyle çeviriyorsun değil mi?
Evet. Of. Böyle, o böyle
Bak. Ne var kanka? Sopayı almamışsın kanka.
So- şey mi? Uzay mekiği sopası mı?
Yok şey var ya, beyzbol.
Ha şey beyzbol, beyzbol.
Aynen.
Ha, kanka yani güzel de daha güzel bir animasyon olabilirdi be sanki. Bir de para çıkışmadı biliyor musun hani?
<laughs> Ama bunu ışık muhafızını sanki bir alasın var gibi.
<laughs>
Sezdin mi?
Kanka yok ya. O, ya kanka böyle anasını satayım üç yüz Spartalı gibi kocaman ya.
Yok mu? Tır dorsesi gibi amına koyayım.
Savaşa mı gidiyoruz, rekabetçi mi gidiyoruz belli değil.
<laughs>
Hani tır dorsesi gibi aynen. Yok bize o gelmez.
İyon enerji kılıcı. Sanki senin bunda gözün vardı sanki. Al, alacak mıydın sen bunu?
Milyon enerji mi? Şey mi? Bisiklet koltuğu mu?
Aynen öyle. <laughs>
Oğlum aynısının onun pençesi var zaten. Üst, sadece üstü değişik. Hani bisiklet koltuğu olarak.
Salkano koltuğu amına koyayım.
Ha Salkano valla marka düşünüyorum anladın mı? Bulamıyorum.
Kardeşim gerçekten on numara. Şu an senin dizdiğin şey sevdiğin skinler mi? Yoksa değiştirdin mi? Hep değişmeli mi oynuyorsun oyunlarda?
Kanka sevmediklerimi kullanmıyorum. Mesela bak net bir tane söyleyeyim sana. Vandal'da şu beyaz Kökan abi var ya, Kökan abi.
Kökan abi.
Kökan. Ya baba ben onu oynayamıyorum ya.
<laughs> Kanka harbiden iğrenç bir şey ya o.
Bir de onun bir de, bir de ben onun setini aldım.
Allah.
Ma maalesef setini aldım set olarak.
Harbi mi?
Bir de onun bıçağı var cetvel gibi, aklıma Fevzi Hoca geliyor, matematikçi ya.
Gidemiyorum kanka, o kadar skinim var ki yetişemiyorum oraya. Ha buldum tamam. <laughs> Kanka bu bunu oynayan, bununla sprey indiren harbi radyanttır yani. Bu inmiyor kanka bu kökenle ya, bu Kökan abiyle.
Ee? İnmiyor kanka, vallahi inmiyor.
Vallahi inmiyor ya.
Böyle
Kardeşim sana aldırdığım skinler hatırlıyor musun?
Arkadaşlar ben bak buradan sonrası biraz küfürlü olabilir.
Aristoteles.
Bak bundan sonra biraz küfür, bana yavşan bir oyunun ilk sezonlarında ya kardeşim al onu bak güzel gözüküyor dedi.
Bak on numara bak yadigar bak.
O zamanlar tabii toyuz malız, ben hani şeyden haberimiz yok. Lan bu silahın animasyonu, silah sesi. Yani al zaten yedi yüz L P miydi bir şeydi, al gitsin.
Eee.
Allah orada paslandı ha, o pas tuttu. Kireçlendi orada. Vallahi öyle hiç.
Oğlum arada hiç demiyor mu lan kardeşim önerdi oynayayım falan yapmıyor mu? Vay senin aman amma ya.
Kanka yemin ederim en son belki oyunun birinci ya da ikinci sezonunda kullanmışımdır ha. Başka yok yemin ederim.
Ayıp ya.
O tozlu raflara kaldıracağım onu antika diye.
Ayıp ya. Bulduğunu da aldırmıştık değil mi? <laughs> Bulduğu da duruyor amına. Kardeşim o zaman sana herkese sorduğum araya kıstırıyorum sorulara geliyor şu an.
Evet.
Kardeşim bir Valorant karakteriyle aynı odada bir gece geçirseydin bu hangisi olurdu?
Yoru.
Yoru mu? Oğlum ne yapacaksın yoruyla?
Yoru.
T P mi atacaksın yatağın diğer tarafına amına koyayım ha?
Şimdi ben herhangi baba ben ben herhangi bir karıyı söylersem yengen izlerse bizi malamat eder.
Tamam kardeşim peki.
Yoksa Reyna fena karı değil yani.
<laughs>
<laughs>
Oğlum işini biliyorsun ha, milf kovalıyorsun ha sen de var ya. <laughs> O zaman kardeşim bir ayakkabı numarası olsaydın kaç olurdun hemen.
Kanka harbiden kırk beş numara olmak isterdim. Böyle o o futbol topu böyle vurdum, o kulağın yanına geçerken böyle bir acı veriyor ya. O, o acı, o acıyı veren ayak olmak isterdim işte, anladın mı?
Ananı sikeyim, o bir tane beş liralık kanka toplar vardı ya.
Heh. Böyle yırtılırdı.
Sarı kırmızı böyle. <laughs> O amına.
Yırtılırdı bir de böyle.
Va o benim kulağıma değdi bir kere, ananı sikeyim hayatım kaydı la.
Böyle kula-
Sana yemin ederim.
Ayakkabıyla ne alakası var bu envanter şeyinin ya?
Ya şşş, oğlum öyle.
kırk beş numara o.
Ayakkabı numarası. Şimdi şu an seni çözüyoruz.
Evet.
Peki kardeşim bir oje olsaydın.
kırk beş, kırk beş. Ne? He.
Oje, direkt oje olsaydın.
Renk mi?
Renk olarak ne olurdun?
He. Baba mat gri.
Seni, seni böyle tırnağına sürüyorum.
Mat gri.
Mat gri mi?
Mat gri, evet mat gri.
Böyle kardeşim araya kıstırıyorum soruları varsa siz de yorumlara yazın, böyle, böyle YouTuber'ların arasına kıstırayım ya o soruları böyle. Bir şey diyor musun şu an? Ben, ben gidiyorum. Seni göndereceğim, ben gideceğim. İşim gücüm var benim. Video çekeceğim çıkacağım ha.
Kardeşim rekabetçi girme belanı sikerim. <laughs> Falan diyorum değil mi?
Hiç hiç kardeşim rekabetçi hiç.
Kafana göre istediğine girebilir, istediğine girebilirsiniz.
Eyvallah. İstediğin bir karakter var mı oynamamı istediğin?
Oo.
Yoru mu diyorsun? Bak oynarım, yoru oynarım.
Yoru yoru yoru. Ben bak ne dersen yoru derim yani, anladın mı?
Tamam.
Oo bir de Özkan'ın yorusunu görelim ya.
Tamam.
Özkan yoru.
Ee, kalın oğlum sen rahat ol.
Ha Özkan yoru ha. İyi enişte kardeş, sana kolay gelsin eniştem.
Ee, eyvallah baba, görüşürüz. Tamam, Allah'a emanetsin.
Yorum almışsın sen.
Ayakta kalan son oyun.
Ona da bir dınk diye bir dönsem ona. T R chatini susturduğuma göre e, ben bu videoya geçebilirim. Çünkü mallarla uğraşmak istemiyorum. Geri zekalı dolu zaten oyun. Yani yoru da bizden sorulur, anladın mı yani kardeşim? Bak şimdi bak. Var mı pik? Var mı şöyle pik? Ama onu bak ben armor marmor aldım oğlum ya. Siz var ya köpeksin. Hey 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 ne oluyor?
Geber. Geçit kapan.
Ben şunu alayım baba bir canla. Hop bir de spike kurayım size. Ben daha ne yapayım? Bu takıma ben daha ne yapayım? Bir canla entry alıyorum. Ya armor'un faydaları arkadaşlar, görüyor musunuz? Şşş, sıkmayın lan. Sıkmayın lan. Selamun aleyküm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani kardeşim biz bu yoru şovuna da dün gece başlamadık, anladın mı? Kimse yokken biz vardık lan burada. Korona olmadık ama bizim de uzun zamandır kokusunu alamadığımız birileri var.
Neyse ben pikimi atayım da bir kill alayım şuradan. Neyse ben bir kill aldım baba. İki kill deseydim iki alacaktım. Şimdi o, o mevzuyu ben söyleyeyim yani. Bir kill dedim. Arkadaşlar yalancı iş yapmıyorlar. Ben bir kill dedim de bir kill yani. Abi adam toksik attı neden mute'ladın diyorsanız kardeşim çünkü ha, bu memleketin bir kahvesi bir de kahpesi bitmez, anladınız mı? Abi böyle kahpeler bitmez.
Dolduruyorum.
Öyle de pik atılmaz kardeşim. Çık sen. Ne oluyor lan?
Düşman var. Düşman yer. Dolduruyorum.
Yürüsen de.
Var mı midden pushlayan var mı B'den falan? Bak flash'ı izle bak, gördün mü bak tık. Selamun aleyküm, ben şöyle bir geçeyim. Aha. İyi bir boka yarıyor en azından. Ilıman bir karakter olup şu an bir ılık gibi judge oynayacağız. Bak şimdi izleyin. Meta Euro oynayış. Meta Euro gameplay geliyor ya. Benim şovu izle şimdi. Bak. Bak şimdi şöyle bir teleporting gun yapıyorum.
Gidiyorum.
Kardeşim bak şu hizalı bak şu köşede kalıyorsun. Hadi Allah'a emanet.
Bu iş bende.
Var mı yok. Var mı var.
Geri gel.
Hop. Selamun aleyküm. Ama işte baba smoke yok bir şey yok. Ben ne yapayım ki? Yani entry alırım. Meta Euro kardeşim görüyor musun? Her türlü kill. Free kill. Bu cross ne? Arap dudağı gibi. Bu ne kardeşim? Hadi oğlum öp onu Arap dudağıyla.
Bir düşman kaldı.
Oo, Kaleşnikov. Oo, oh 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 oh. Immortal'ıyım beyler. Her kula nasip olmaz. Tiesto'yu izle. D J Tiesto. Bada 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 bada. Aha. Oo, D J Tiesto. Yeah man, D J Tiesto. Evet, bizim Reyna herkese bir şey diyor ama kardeşim ağzı olan konuşuyor işte. Kardeşim senin götüne fare girmiş çıkarmaya leylek arıyorsun ama gelmiş adama laf söylüyorsun yani sıfır vurmuşsun. Gel bakayım. Gel bir, bir tane kafana vurayım senin ya. O da benim kafama bir tane vurdu.
Salak.
Bak bu sağ klik beni bozuyor biliyor musun? Bir tane de şuraya atarsam çok tatlı olur ama. Tık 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 tık, kim o? Öcü. Ankara gücü. Eee kardeşim. Tam oraya yumruğu koyuyordum ya ense köküne. Benim şovum başlıyor şimdi. İzle, ultim geldi. İzle izle, şovumu izle. Gör beni gör beni. Hey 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 hey. Selamun aleyküm.
Bu iş bende.
Baba gidiyor. Baba Fingo. Bak şimdi şovu izle. Bak şuraya bir ayak. Bak şuraya bir ayak. Onun amı. Ne oluyor? Gel ayağa gittin. Gittin o ayağa.
Öldü. Bana bulaşma. Gidiyorum.
Gel. Diğeri nerede? Çıkmıyor. İnmiyor ki o insanda bir şey koyacağım böyle. Ele alacağım. Yani kardeşim ayarları güzel ama e, dediğim gibi ben F X A falan yok abi, bana gelmez. Al bunu götüne sok kardeşim sen de. Ananın bak şuraya bir tane, aha. O ne lan? Oğlum ben nereye bakayım? Bir de mi bakayım oraya mı bakayım? Allah Allah. Ne oldu lan?
Savunucular kazandı.
Oğlum adamları höfür diyor. Yani baba ya yoru benim bu yoru tabii kalın gelince adamları ne? Bozgun mu?